Körebe oynuyoruz. Haydi.
Ya evet savunuyorum. Bak benim üçüncü olmam lazım.
Ah.
Ya senin üçüncüyü de de ben dördüncü oldum.
Ya bak benim de ama bak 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 hiçbir şey yapamıyorum. Bak bir de beni beşinciye geçirmiyor.
Bak bak.
Ben beşinci oluyorum. Aa, hayır evet.
Şimdi yakalayacağım.
Dördüncü yok. Ben, ben beş belki de.
Şimdi şaşkın, şaşkın körebeci.
Aa, bile bazen Aa, evet atamıyor.
Ay.
Sa sadece uzaktan atıyorum.
Ya sen daha iyi.
Bak burada burada üç kez boş kale atamadı. İşte sadece uzaktan pis burunla gidiyor. İşte girdi içine.
Yakaladım. <laughs> Olsun, ben yeniden deneyim, tamam mı?
Yenilmek.
Öyle mi?
Ama Ege'nin de göremiyorum.
Ege de vardı. Ege, Ege geçmedi. Ama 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 Ege'yi geç, geçecek.
Çak. Hadi ben yeniden deneyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Beril ikinci oldu.
beş, yedi, on.
Hadi sen de bana.
Evet, şimdi körebeci geliyor.
Oha!
Yok.
Oha benim bok gibi.
Bok gibi.
Hadi ben
Oy.
Ya Ege'yi de kabullen.
Ege'yi de tamamen geliyor, geliyor. Ama yok geliyor.
Yeni geldi.
Mert Ege, Mert kesin savunuyor.
Ay hiç yakalayamıyorum ya. Oo.
Espri yapayım dedim ben.
Geldi şuradan.
Gel dedim ben.
Geldi şuradan.
Şöyle çekermiş gibi yapalım.
Pis burundan burada diye doksana gol attı Ege.
Tamam. Güzel at.
İndim mi?
Beril buradan, ben buradan.
Göremiyorum hiçbir şey.
Hadi hiç at.
Bir dakika.
Ondan bak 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 ben bunu pis burun.
Şaşkın. Hiçbir şey göremiyorum.
Beril buradan.
Gerçekten maymun oldum. Arda abisinin canı. Ay canları. Hepinizi çok seviyorum. Oh. Ay neredeyim göremiyorum. Hiçbir şey görünmüyor. Oo dizim. Yakaladım.
Yakaladım ben.
Dizim acıyor arkadaşlar ya. Dizim acıyor.
Ben
Aa.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Çok iyi.
Aa, gıdıklarım seni.